Değerli izleyicilerimiz, Selahattin Par'ın gözünden dünya ve Türkiye gündemini birlikte değerlendirdiğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Bu haftaki Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan konulardan bahsedeceğiz. AK Parti'ye olası katılımlar ve Kemal Kılıçdaroğlu için siyasete geri dönecek iddiası konuşacağımız önemli konulardan bazıları. Dilerseniz sizleri de daha fazla bekletmeden sorularımıza geçelim. İlk olarak kulislerde C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasete geri döneceği konuşulmakta. Sizce Kılıçdaroğlu bizzat kendisi mi dönecek yoksa Cumhurbaşkanlığı adaylığında söz sahibi olmak için siyasete bu sebeple mi dönecek?
Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla geçen hafta bir telefonda görüşme şansım oldu.
Hı hı.
İnşallah kısmet olursa bu hafta da bir yüz yüze görüşeceğiz. Kemal Bey basına vermiş olduğu demeçlerde de sürekli kendisinin aktif siyasette halen yer aldığını söylüyor. Yani emekli oldum, yana çekildim demiyor.
Hı hı.
Ama kendi söylemlerinden anladığım kadarıyla özellikle önümüzde bir C H P'nin kurultayı var. Tüzük değişikliği ile ilgili bir kurultay. Ee, biraz C H P alt e, tavanına da e, tabanına da e, şey mesajında bulunuyor. Yani eğer e, ha, parti beni isterse ve yeteri mes- e, imzaları toplarlarsa ve beni de talep ederlerse ben yeniden e, tüzük değişikliği olacak bu kurultayı seçimli bir e, kurultaya seçebilirseniz, çevirebilirseniz ben de orada aday olurumu söylüyor.
Hı hı.
E, ama ben bunun pek olacağını zannetmiyorum açıkçası. Yani bu önümüzdeki kurultayda herhangi bir başkanlık yarışı, herhangi bir başkanlık seçiminin olacağını düşünmüyorum. E, Kılıçdaroğlu da e, yani ciddi bir e, potansiyel, ciddi bir talep olmadığı müddetçe de kalkıp e, ben Cumhurbaşkanı adayıyım şeklinde ortaya çıkacağını da düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama bir dönem Abdullah Gül gibi e, çeşitli partilerden <coughs> affedersiniz, çeşitli partilerden talep gelirse de e, bunu da e, reddedeceğini zannetmiyorum. Örneğin işte Gelecek olur, Deva olur, C H P'den olur. E, ilerleyen zamanlarda Cumhurbaşkanı çatı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'dur diye bir teklif gelirse e, ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bu teklifi geri çevirmeyeceğini düşünüyorum. Aksi halde kalkıp kendi başına ben adayım demesi e, Yani hem doğru olmaz, stratejik olarak da doğru olmaz, hem de böyle bir şeyi yapacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Teşekkürler Selahattin Bey. Evet, geçelim ikinci sorumuza. on dört Ağustos'ta Gelecek Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nden AK Parti'ye katılımların olacağı konuşuluyor. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi e, rahmetli Süleyman Demirel'de sanırım e, çok güzel ve özlü bir sözü var siyasetle ilgili. Siyasette dün dündür, bugün bugün. E, geçmişte birçok siyasi lider, birçok siyasiler e, birbirlerine belki ağza bile alınmayacak e, laflar ettiler. Birbirlerine ciddi manada e, ithamlarda bulundular. Ama günün sonunda bakıyorsunuz e, bir süre sonra da menfaatler örtüşünce aynı çatı altında birleşebiliyorlar.
Hı hı.
E, şimdi e, yeniden Refah'tan e, bir kısım e, milletvekili e, ve bir kısmı siyasiler AK Parti'ye geçme sinyali veriyor. Hatta bununla ilgili e, en çok konuşulan da e, Şanlıurfa'da Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı eski AK Parti e, milletvekili aynı zamanda Sayın Kasım Gülpınar'la ilgili e, çok fazla e, söylemler oluyor.
Hı hı.
Siyasette her an her şey olabilir. Yani siyasette her türlü ittifak olabilir. Bu nedenle yeniden Refah'tan e, kısmi anlamda bir AK Parti'ye geçiş olursa buna şaşırmamak lazım. E, nitekim Gelecek Partisi'nde de Sayın e, Davutoğlu ve ekibindeki arkadaşların büyük bir çoğunluğu zaten şeyden gelme, AK Parti'den gelme.
Evet.
E, orada da yine menfaatler örtüşürse e, ve şartlar oluşursa e, Davutoğlu dahi e, AK Parti'ye geçmesinde bence e, şaşırmamak lazım. E, lakin e, onların grup başkan vekilinin yaptığı açıklama manidar biraz. E, orada şunu söylüyor, diyor bu bize yapılan bir operasyon aslında. E, bizim Gelecek Partisi'ni dağıtmaya yönelik bir operasyon. E, bizim böyle bir niyetimiz yok şeklinde beyanları var.
Hı hı.
E, ama siyasiler bilirsiniz bazen her ne kadar böyle beyanlarda bulunsalar da e, yarın fikirleri değişir, menfaatleri değişir ve partilerde birleşebilirler. Bana göre Gelecek Partisi'nin bu şartlarda bir geleceği yok. Yani evet e, cum- şey e, Millet İttifakı sayesinde e, dört tane sanırım milletvekili e, aldılar. Ama tek başına ki ondan sonraki yerel seçimlerde ne Gelecek Partisi ne Deva Partisi bir başarı elde edemedi. Yine Demokrat Parti o da bir başarı elde edemedi.
Hı hı.
Yani ilerleyen dönemlerde de siyasette yer alabilmeleri için Gelecek Partisi'nin bence Gelecek Partisi'nin Refah için aynı şeyi söyleyemem. Yeniden Refah için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü Yeniden Refah bu yerel seçimlerde de ciddi bir başarı gösterdi ve ben geleceğinin de parlak olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, bu ve buna benzer partilerin ben bir geleceği olacağını düşünmüyorum. Çok yani çok önemli bir liderler çıkmadığı müddetçe, yani halka gerçekten şey yapacak, yani etki edecek birileri çıkmadığı müddetçe mevcut liderleriyle bir yere varacaklarını zannetmiyorum.
Değerli yorumlarınız için teşekkür ediyoruz Selahattin Bey. Evet, son günlerde birçok yabancı firma getirilen yeni gümrük vergileri sebebiyle Türkiye'den ayrılma kararı aldı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi e, en son e, bu gümrükteki e, e, yurt dışından gelen e, eşyalarla ilgili yüz elli eurodan otuz euroya düşürüldü. E, özellikle e, bu Amazon, e, Alibaba e, gibi yurt dışı menşeli e, dünya genelinden sizin bireysel ihtiyaçlarınızı daha ucuz fiyata e, sipariş verdiğiniz e, e, alışveriş, e, internette alışveriş mecraların önü kesilmiş oldu. Dolayısıyla e, bu da neye sebep oldu? Bu firmaların e, internet alışverişi yönünden Türkiye'den çekilmesine vesile oldu. Ha bu iyi mi oldu, kötü mü oldu? E, vatandaş açısından bence kötü oldu.
Evet.
Belki esnaf açısından iyi olmuş olabilir ama vatandaş açısından kötü oldu. En son Nike açıklama yaptı. Nike biz internet üzerinden satışımızı durdurduk diye bir açıklama yapmıştı. E çünkü Nike'ın e, otuz eurodan daha ucuz bir ayakkabısı yok. Olsa da maliyeti kargosuyla değmez zaten.
Hı hı.
E, bu nedenle Alibaba'da da Amazon'da da buna göre e, alışverişlerin büyük oranda e, şeyi düşmüş olacak. Bu da neye sebep olacak? Normal şartlarda çok daha uygun şarta e, eşya alabilen vatandaşımız artık e, yurt dışından bu sitelerden alamadığı için aynı ürünü Türkiye'de daha pahalıya almış olacak. E, Maliye Bakanı e, belki bu e, Türkiye için işte vergisel anlamda bir gelir kazanç elde edeceği belli ki bu politikayla yapmıştır. Ama ben vatandaş gözüyle baktığımda e, yapılan kısıtlamayı doğru bulmuyorum. E, bilakis bunun yerine e, Türkiye'de rekabetçi bir ortam yaratırlarsa, e, nasıl ki yurt dışından Amazon üç liraya malı sana getirebiliyorsa, e, burada da üç liraya ben alabilirsem zaten benim yurt dışına ihtiyacım olmaz.
Evet.
Ama bunun yerine yasaklama, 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 ondan gitme, şundan gitme, şunu kıs, bunu kıs, bir yerde bu patlayacak.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey. Evet, sosyal medyadan sorumuza geçelim. Instagram'la anlaşma sağlanıp tekrar erişime açıldı biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Fakat şimdi de YouTube, Telegram ve sonunda X'e de erişim yasağı getirileceği söylenmekte. Sizce bu yasaklarla ne amaçlanıyor?
Şimdi temel amaç orada şu e, bana göre. E, şimdi bu dünyayı yöneten güçler tarafından dünyayı, dünya genelinde artık söz sahibi olan bir takım uygulamalar. İşte X'idir, Instagram'ıdır, e, YouTube'udur, e, yine aynı şekilde TikTok'udur. O kadar büyük şirketler oldu ki hatta bazı bu şirketlerin yani yıllık bilançoları, ciroları birçok ülkeden daha güçlü hale geldi. E, hal böyle olunca bunlar bazen kural tanımaz hale gelebiliyorlar. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde böyle hani e, kuralları ben koyarım, oyun kurucu benim, işte biraz Cumhurbaşkanımın deyiyle biraz kabadayı vari hareketlerde bulunabiliyorlar. E, tabii Türkiye seksen beş milyon nüfusu olan bir ülke. Yani e, hiçbir özel şirket Türkiye Cumhuriyeti'ne boyun eğdiremez, eğdirmemeli. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasa ve kanunlarına e, uymalı. E, buna X'de, YouTube'da, Instagram'da hepsi dahil. Tabii bu o, kısıtlama daha önceki programlarımızda da e, söylediğim üzere her ne kadar e, yani talep anlamında, e, engelleme anlamında haklı olsa da hükümet izahat ve gerekçe anlamında ve hukuk anlamında hukuk aykırı bir şekilde bana göre e, kısıtlama yapılmıştı. E, nitekim taraflar oturdular. Belli ki e, hükümetin e, talep ettiği ve koyduğu şartları Instagram kabul etti. Hala detaylarını bilmiyoruz. Bir takım internette bel, bilgi belgeler şu şartlarda anlaştı şeklinde söylemleri var ama net bir açıklama yok. Yani hangi gerekçeyle e, açıldı, hangi gerek gerekçeyle kapandığı ile ilgili e, biraz söylemler var ama hangi gerekçeyle, hangi şartlarda açıldığı yönünde bir e, net bir bilgi yok. E, belli ki umut ediyorum ki e, Türklerin yararına olan şartlarla bu olmuştur. E, diğer uygulamalarda eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına e, uymuyorlarsa veya Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal düzenine, aile yapısına e, alenen ve açık şekilde bir aykırılık varsa bunlarla ilgili de çeşitli e, ülkenin menfaatine olacak şekilde kısıtlamaların yapılmasına bence beis yok. Örneğin mesela şu e, kısıtlamanın sebebi bana göre doğruydu. E, birçok sosyal e, e, sitenin Türkiye'de mesela e, daha önceden e, merkezi yoktu. Şirketlerinin burada bir muhatap bulamıyordunuz. Yani e, düşünün, Facebook üstünden biri sizin ailenize ya da e, akrabalarınıza e, sinkaflı laflar ediyor ve siz bununla ilgili bir şey yapmak istediğinizde bu muhatap yoktu.
Evet.
E, bunun üzerine e, geçen yılda sanırım e, Türkiye'de bir yaptırım yaptılar, şart koştular. Dediler ki bütün sosyal şirket, e, sosyal medya şirketleri mutlaka Türkiye'de e, adresleri olmak zorunda, Türkiye'de şubeleri olmak zorunda. Mesela bu çok doğru ve çok yerinde bir karardı.
Hı hı.
Çünkü muhatabınız olduğunda siz şikayetinizi dile getirebiliyorsunuz ve bu şikayetiniz e, karşılık buluyor. E, ama bu son Instagram'ın kapatmasında temel e, sebeplerden biri sansürdü. Yani Instagram'ın Türk vatandaşının e, sosyal medyaya sunmuş olduğu içeriğe sansür uyguluyordu. Atıyorum, örnek veriyorum. E, Filistin lehine bir haber paylaştığınızda onu sansürlerken İsrail lehine bir şey paylaştığınızda onu her yere yayıyordu gibi.
Evet.
E, bu anlamda e, umut ediyorum e, hükümet şartları e, iletmiştir ve diğer sosyal medya mecralarından da herhangi biri buna uymazsa bununla ilgili de e, çeşitli görüşmelerle e, bu yasaklara gerek kalmadan çözüm bulunabilir diye düşünüyorum. Çünkü yasak da çare değil. Mesela Instagram yaklaşık on günlük bir kapaması nedeniyle bir sürü insan maddi manevi zarara uğradı.
Evet.
Ama aslında bunun kapatma işlemine gerek kalmadan önce e, hükümet e, te ilgililer muhataplarla görüşüp bu çözümü daha önce de başarabilirlerdi.
Evet.
Ya bu anlamda da e, umut ediyorum X, YouTube ve diğer mecralar varsa eğer bir e, sıkıntısı bunu e, uzlaşıyla kapama işlemi olmadan umut ediyorum çözerler.
Teşekkür ediyoruz. Evet, gündemimize spor dalıyla devam edelim. Şimdi Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında ülkemiz üç gümüş ve beş bronz ödülü aldı. Bu sonuçlardan sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ciddi tepkiler geldi.
Hı hı.
Bunun üzerine Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, federasyonlar bunun hesabını verecek dedi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi çok kaba bir tabir var da onu konuşmayayım, e, söylemeyeyim ya da. E, şimdi burada herkes birbirine kusur atıyor.
Hı hı.
Yani sporcuya soruyorsun, sporcu federasyona, federasyona soruyorsun, federasyon e, bakanlığa, bakanlığa söylüyorsun, bakanlık e, federasyona. Böyle bir kısır döngüye e, uğramış bir bahane var. Şimdi geçtiğimiz yıllara nazaran aslında Türkiye'de maddi anlamda, maddi imkan anlamında Türk sporuna ciddi manada bir yatırım yapılıyor.
Hı hı.
En basitinden Türkiye'de çok sayıda stadyum yapıldı. Çok da sayıda spor salonu yapıldı. Ve e, yıllık yapılan o bütçelerde de gerçekten eski yıllara nazaran e, Türkiye'de artık e, spora ayrılan bütçede de ciddi bir artma var. Ha, Avrupa'daki ya da dünyadaki başarılı olan ülkelerle mukayese edilebilecek rakamlar değil belki ama e, gelişen yıllara oranla e, artan bir bütçe var.
Evet.
Yani ayrılan bir bütçe var.
Hı hı.
Ama her ne hikmetse yani bu bütçeler, imkanlar geliştirilmiş olmasına rağmen ne beklersiniz normalde? Ee, başarının da Paralel olarak artmasını beklersiniz. Ama Türkiye'de maalesef bu böyle olmadı. Sanırım kırk yıl sonra ilk defa biz bir olimpiyattan altın madalyasız döndük. Ee, en son beş bronz, üç tane de gümüş madalyayla altmış küsürüncü sırada e, olimpiyatlar tamamladık. Yani şimdi seksen beş milyon nüfusa sahip olan, e, bu kadar çok yatırım yapıldığı söylenen e, ve çok sayıda e, yani sporla ilgilenen insan dolmuş olmasına rağmen e, başarı gelmiyorsa demek ki bir şeyleri hatalı yapıyoruz. Ben hep şu örneği veririm. Şimdi seksen beş milyon e, vatandaş var Türkiye'de. E, Almanya'da beş milyon e, Türk göçmen var. Ya beş milyonluk Türk'ten çıkan futbolcu sayısı e, biz Türkiye'de seksen beş milyondan çıkaramıyoruz. E, nesilse insansa aynı insan, Türk, Türk. E, demek ki insanda sorun yok. E, dolayısıyla nerede sıkıntı var? E, eğitimde sıkıntı var. Disiplinde sıkıntı var. Denetimde sıkıntı var. E, kaynakları kullanmada sıkıntı var.
Evet.
Şimdi e, belli ki e, burada o, o ayrılan bütçeler doğru adreslere gitmiyor. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de maalesef e, hocaların büyük bir çoğunluğu e, işi torpile bağlamış durumdalar. Ben bunu spor, futbol kısmında görüyorum. Bizzat da şahidim. Mesela gidiyorsunuz amatör e, branşlarda çocuğunuzu okula yazdırıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz. Çocuğunuz yetenekli ise, yetenekli değilse bile, yani sürekli maddi gücünüz varsa sizden diyor ki ya işte şöyle destek ol, böyle destek ol.
Hı hı.
Yetenekli çocuk, maddi durum yoksa mesela doğru düz oynatılmıyor, zaman verilmiyor, şans verilmiyor.
Evet.
Böyle bir durumda birçok gencimiz heba olmuş oluyor. Zaten gidebilenler de ya torpille bir üst e, şeye çıkıyor, e, seviyeye çıkıyor veyahut gerçekten e, olağanüstü bir yeteneği ve kişisel bir hırsı var, bu şekilde çıkıyor. E, bence burada e, bu o, olimpiyatlarda başarısızlığı e, ben günün sonunda Spor Bakanı'na yazarım. E, Spor Bakanı işte federasyonlar bunun hesabını verecek, şunun hesabını verecek. Sen kimin hesabı vereceksin?
Hı hı.
Sen bakanlık döneminde bu paraları nereye harcadın? Senin harcamış olduğun paralar eğer federasyonlar doğru görevini yapmadıysa sen neden o zaman müdahil olmadın?
Evet.
İş işten geçtikten sonra, dört yılın gittikten sonra, bunca para gittikten sonra federasyonun hesabını soracağım. Demek ki sen zamanında görevini layığıyla yapmadın. Gerekli denetimleri yapmadın. Gerekli e, yani doğru e, şey yapamadın. Yönetemedin bu süreci. Ya kırk yıl sonra Türkiye gibi bir ülkeden altın madalyanın çıkmaması ve koskocaman seksen beş milyonluk bir nüfustan sekiz tane, beşi de bronz üstelik. Yani gümüş de değil hepsi. beşi bronz, üçü gümüş madalya kabul edilebilir bir şey değil. Ee, bana göre Türkiye'de her ne kadar fiziksel anlamda bazı düzeltmeler olsa da sporda acil ve alenen Zihinsel anlamda bir devrime ihtiyaç var.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki spor yapısının içindeki o klikler temizlenmediği müddetçe, o rant çeteleri düzenlenmediği müddetçe böyle tamamen tesadüfer ve kişisel başarılarla ancak madalya alabiliriz.
Hı hı.
Onun dışında Türkiye'nin kitlesel anlamda başarılı olma ihtimali çok zor.
Katılıyorum size Selahattin Bey. Teşekkür ediyoruz. Türkiye gündemindeki sorularımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi dünya gündeminden sorularımızla devam edelim. İlk olarak Rusya-Ukrayna savaşı tekrardan şiddetlendi. Bu kez Ukrayna Rus topraklarına saldırılarını arttırdı. Savaşın gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bence orada e, biraz Ukrayna ateşle oynuyor. Gerçekten e, şu anki e, resim hiç iç açıcı değil.
Hı hı.
E, en son Putin Ukrayna'ya bir teklifte bulunmuştu. İşte belli şehirleri terk et ve NATO'ya girişinden vazgeçtiğini bildir, savaşı bitirelim şeklindeydi.
Hı hı.
Ee, Ukrayna'da tabii Avrupa'nın ve Amerika'nın desteğini arkasına alarak e, biraz böyle e, ben daha ölmedim, ben daha bitmedim, ben de varım şeklinde pozisyonda yer alıyor. En son işte Almanya'dan almış olduğu tanklarla e, birkaç tane de F on altı ile birlikte strateji değiştirerek e, savunmadan e, Rusya'nın da belki beklemediği Rus topraklarına saldırı operasyonu gerçekleştirdi. Ama ben bu saldırının böyle uzun vadede bir netice alabileceğini zannetmiyorum. Ve Rusya'nın, yani Ukrayna'nın askeri anlamda da Rusya ile baş edeceğini de zannetmiyorum.
Hı hı.
Ha diyeceksiniz ki koskoca Rusya'da bugüne kadar e, kendinden kat ve kat küçük olan bir Ukrayna'yı da ilhak edemedi. Yani e, oraya da dişini henüz geçiremedi. Yaklaşık iki yılı geçti sanırım savaşın başlangıcı. E, umut ediyorum bir an önce e, taraflar arasında bir sulh olur ve e, insanların bu ölümüne bir sürü, bir sürü insan e, vefat ediyor, yani ölüyor. Eskiden ben çok sık Ukrayna'ya giderdim. Şu anda Ukrayna topraklarının büyük bir çoğunluğu e, yani tanınmaz halde ve e, gerçekten e, Ukrayna'da neredeyse erkek nüfusu e, yok denecek kadar azaldı. Ciddi manada bir kıyım var orada. Yine aynı şekilde Rus nüfusunda da bu böyle. E, o, olayın en tehlikeli yanı şu. Şimdi gerek Ukrayna'da gerek Rusya'da nükleer santraller var.
Evet.
Ve o nükleer santrallerin patlaması ya da o nükleer santrallerde gerçekleşecek bir olay durumunda yani e, bütün bölge çevrelerinde ciddi bir kıyıma sebep olacak. Bir ciddi bir e, sıkıntı meydana gelecek. Nitekim Ukrayna'da yer alan nükleer santralde bir e, yangın çıkmıştı.
Hatta e, Zelenski sanırım bununla ilgili bir açıklama yapmıştı kontrol altında. Yani sanki orada bir patlama durumda ikinci Çernobil'i yaşayacağız gibi görünüyor. Yani umut ediyorum e, Zelenski e, Batı'nın gazıyla e, kendini sonunu getirmez. Çünkü her geçen gün e, şiddetlenecek ve Rusya e, şu anda e, Rusya'nın biliyorsunuz e, sembolü ayıdır.
Hı hı.
Siz ayıyı kızdırırsanız ayı artık aklıyla düşünmez. Şu ana kadar aklıyla sabır ediyor. Ama o akli melekelerini kenara koyup ayılığı ön plana çıkarsa o zaman dünya savaşı kaçınılmaz olur. Ve bu durumda Ukrayna ile de kalmazlar. İlk gidecekleri yerde Almanya olmuş olur.
Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey. Evet, dünya gündemimizdeki son sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de tatile giren meclis, Filistin Yönetimi Başkanı Mahmut Abbas için on beş Ağustos günü toplanacak. Bu toplantıda Abbas genel kurula hitap edecek. Bu gelişmeyi nasıl yorumlarsınız?
Yani bana göre anlamsız artık.
Hı hı.
Ee, niye anlamsız? Ve ben e, kendim artık Mahmut Abbas'ı da samimi bulmuyorum.
Hı hı.
Filistin davası için de samimi bulmuyorum. Artık e, yani nasıl? Bu çok iddialı bir söylem. Bu benim söylediğim olay çok iddialı bir söylem. Netanyahu'nun Cumhuriyetçiler tarafından saatlerce ayakta alkışlandığı e, günün akabinde aynı gün aslında e, gerek e, İsmail, rahmetli olan İsmail Hani gerekse de e, Mahmut Abbas e, Gazi Meclis'te konuşturulması ile ilgili planlama yapılmış hükümetten gelen açıklamaya göre.
Hı hı.
E ama bu o, talep olmasına rağmen Mahmut Abbas gelmemiş.
Evet.
Yani ta ki ne zaman İsmail Hani vefat ediyor. İsmail Hani vefat ettikten hemen sonra bu sefer onlardan talep geliyor. Evet biz gelelim diye. Yani burada da samimiyetsiz bir durum söz konusu. E, dolayısıyla ben artık e, Abbas'ın e, Filistin davasının gerçek manada bir e, savunucusu ve temsilcisi olduğunu düşünmüyorum. E, nitekim zaten e, şey e, Hamas lideri gibi davranmıyor ya da ya Filistin e, halkının menfaatlerini o kadar çok düşünmüyor.
Hı hı.
Ve Mahmut Abbas bildiğim kadarıyla da e, İsrail e, devletiyle de ilişkileri iyi olan, e, yani diyaloğu kurabilen bir durumda.
Hı hı.
Ha şunu diyen bilenler olabilir. Ya zaten her şeyi, bütün her şeyi İsrail kontrolü altında olduğu için adam ne yapsın da diyenler olabilir ama bence e, ilk çağrıldığında e, her ne olursa olsun Mahmut Abbas o gün e, Gazi Meclis'e gelip o gün konuşacaktı.
Evet.
İş işten geçtikten sonra tamamen formalite icabı, hele ki meclis tatildeyken sırf e, Bu yüzden e, meclisin açılmasını ben doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Filistin davasını savunan biri olarak söylüyorum. Yani artık Mahmut Abbas sembol değil ve Filistin'i bence artık e, onun yerine onu çağıracağına yeni seçilen Sinvar, onu çağır, yeni Hamas'ın liderini çağır, konuştur daha iyi.
Evet.
En azından dersin ki kardeşim biz gerçekten e, şeyi e, Filistin davasını savunuyoruz. Her yerde destekleyeceğiz. E, gerek Lahey'de gerek e, burada destekleyeceğiz. Ama Mahmut Abbas bu anlamda ben artık e, yani yaptığı bu davranış nedeniyle e, şu anda ikinci kez ona fırsat verilmesini doğru bulmuyorum.
Yeni gündem ve sorularımızla tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.